Sanki bakanlık piramidin tepesi ama
Aslında ben o zaman diyorum ki keşke girseymiş, daha da fazla olsalarmış da gösterselermiş.
evet, değil mi?
Yani bakın ben burada yemin edeceğim buranın düzenlemesi.
Efendim bir bakanımız var ama bakanımızın ortopedik özrü çok hafif bir özür olduğu için hissetmiyor.
Evet. Evet.
Hissetmiş olsa şu anda Devlet Bakanlığı'nın binasında ben çeşitli defalarda Sayın Bakanları ziyaretlerimde bakanlığın yeni bir restorasyonu yapıldı 6 ay evvel. Çok güzel, hoş bir mermerler döşendi.
Yine yok mu bir şey?
Yok efendim, yok.
Evet.
Özürlü gerek yok. Yani sizin söylediğiniz beyin özürlük bir rahatsızlık efendim. Fikir özürlük daha olmaz mı?
Fikir tabii tabii.
Pardon efendim.
Evet.
Yani ben düşünce kirliliği, düşünce kirliliği, evet anladım aynı anlamda ama hani beyin özürlü arkadaşlarım var ki çok çok farklı tabii ama fikir özürlü sonradan gelişen bir olay.
Onu murad ederek söylemiştim zaten. Doğru. Doğru, evet. O, tabii tabii. Evet.
Onları tedavi edersek ülke de sorunu çözecek bazı konularda.
Onları tedavi edersek her şeyi çözeceğiz.
Evet,
Hiçbir
O da pek mümkün
evet.
şey kalmıyor.
gözükmüyor biraz.
İnşallah.
Ben burada bir şey belirtmek istiyorum.
Evet. Buyurun.
Özellikle şu anda mecliste bulunan özürlü diye bileceğimiz milletvekili arkadaşlarımızın bir özürlü camianın temsilcisi olarak gelmedi o insanlar oraya. Hasbelkader başka amaçlarla, başka camiaların destekleriyle geldi. Yani o açıdan bizim sorunlarıma istediğimiz ölçüde cevap verebilen insanlar diye göremiyorum.
Değil, bir de öyle diyorsunuz. Evet.
Evet.
Buyurun.
Dün meclisteydik biz.
Evet.
İnanın kapıdan zor geçtik.
Evet.
Ve asansöre de zor sığdık. Araba mümkün değil sığması. Yani zorla itekleyerek o vaziyette girdik.
Evet.
Dün yani aynı olay yine yaşadık. 3 kişi, 4 kişi arka, 2 kişi önde, 2 kişi arkada.
Evet.
Yani aynı olayı dün tekrar yaşadık mecliste.
Size de çok kızmışlardır. Niye geldiler?
Evet.
Bu kadar işin arasında yani bir de bu olur mu?
Evet. Mutlaka.
Evet.
Efendim bunun çok kibar bir açıklamasını yaptılar. Keşke dediler sorunlarınızı biz biliyoruz. Bu kadar kalabalıkla 3-5 kişiyle gönderseydiniz biz onun bilincindeydik dediler ama maalesef bilincindeler ama bugüne kadar bir çözüm maalesef.
Gelmeseydiniz de bize iletseydiniz. Evet.
O kapıdaki döner kapı hiçbir şekilde iki kişinin yardımıyla olmadan geçilecek gibi değil. Bir tek döner kapı var giriş olaraktan.
Evet. Dolayısıyla da 3 kişi girmeniz lazım oraya, 2 kişi yardım edecek.
Sandalyelerimiz nasıl girecek efendim? Sandalyeler sıkıştı kaldı, sıkıştı kaldı. İleriye geriye, ileriye geriye manevra yapa yapa zar zor dönerekten girdiler.
10 dakika.
Bir tek giriş kapısı, o da döner kapı.
Bu arada Faruk abi için çok sevindik. İyi ki dedik milletvekili olmamış. Abimiz her gün meziyeti nasıl çekerdi?
Hayır, ben ona katılmıyorum.
Ama
Keşke olsaymış o dönen kapıların falan hiç.
yalnız bir şey, atılandan bir şey kaçıyor. Ben parlamento muhabiriyim aynı zamanda.
Yani giriyorum diyorsun.
Bazı milletvekilleri daha çok devamlılığım var mecliste.
Her şeye rağmen diyorsun.
Evet efendim. Yani var o kapılardan var.
Her şeye rağmen.
Sağ olsun her dakika dua ettiğim bir kişi var. Sayın Muharrem Şemsek. Onun sayesinde bazı rampalar var.
Nasıl olsaydı?
Bir tane var tabii efendim. O sayın milletvekilimiz geldikten sonra rampalar kondu bazı yerlerde bölümde. Arkadaşlarımız şimdi orayı tam tanımadıkları için yanlış yerlerden girdiklerini zannediyorum. Benim bazen girdiğim rampalı yerlerim var.
Evet, yoksa daha...
Benim kendi yerim var ama her yerden giremem yani. O meclisin her yerden girme dolaşma hakkım yok benim yani.
Yok.
Bazı bölümlerine girebiliyorum. Rahatla hareket edebiliyorum. Üstadının bu konuda bizi sakata getiriyorlar. Normal biz mi sakatız, onlar mı sakatız?
Yani bu şey içerisinde meclis çatısı altında çok duyarlı olduklarına inanıyorum milletvekillerimizin ama artık bu şu son noktaya geldi.
Evet.
Yani bıçak kemiğe dayandı.
Dayandı.
Fakat bir sıkıntımız var. Biz birlik beraberlik içerisinde değiliz efendim. Bir bütün olamıyoruz. Bazı bu konularda bir birlik beraberlik içerisinde Türkiye'nin en büyük konfederasyonu biziz.
Evet.
Ama bugün Türk İş çıkıyor, Türkiye'nin en büyük konfederasyonu diyor. Yüz binleri ifade ediyor. Biz 7,5 milyonları ifade ediyoruz. Birlik beraberlik içerisinde olduğumuz zaman kimse...
7,5 milyon çok sayı. Çok büyük bir sayı.
Evet efendim. Bakın akraba evlilikleri var, trafik kazalı şampiyonu var, sağlık hizmetlerinin yetersizliği var.
Evet, evet.
Bu rakamlar normal normlarda bu. Ben Amerika'daki bazı uygulamalardan biraz sonra söz edeceğim. Şimdi hocama biraz da zaman ayırmak istiyorum.
Evet.
Ama Amerika'daki uygulamalarda o kadar gülünç şeyler çıkacak ki burada. 19...
Ha, hemen geçelim hocaya o zaman.
Tabii, tabii.
Sonra siz tamamlayıcı. Buyurun efendim, sizin görüşleriniz.
Bizim ortopedist olarak ortopedik özürlülere yaklaşımımız tedavi amaçlı oluyor daha çok ama tabii bu arada bu da mesleğimiz olduğu için gerek yurt içinde gerekse yurt dışında bazı aksaklıkları da o gözle görme şansımız oluyor.
Evet. Evet.
Ortopedik cerrahide özellikle son 10 yılda çok büyük gelişmeler oldu.
Gelişmeler.
Mikro cerrahi denilen ve eksternal fiksasyon sistemleri denilen sistemlerle birçok tedavi edilemeyen hastalık artık tedavi edilebilir hale geldi ama tabii her hastanın da ulaşması mümkün olamıyor sosyal güvenceler nedeniyle. Bizim için başarı hastaya göre değişiyor. Örneğin yatağa mahkum bir hastayı bir tekerlekli sandalye kullanabilir hale getirebiliyorsak biz bunu ortopedinin bir başarısı olarak görüyoruz. Tekerlekli sandalye kullanan bir kişiyi koltuk değneği kullanır hale getirebilirsek yine başarı olarak görüyoruz. Veya boyun bölgesinden omuriliği tamamen yaralanmış bir kişinin sadece iki parmağına hareket verip bir akülü tekerlekli sandalye kullanabilir hale getirmemiz bile bunlar bizim için başarı kriteri oluyor.
Hocam akülüyü bulabilirsiniz tabii.
Tabii onun gücünüzün olması gerekiyor tabii.
Evet, yani ben onu hemen diğerleri belki de.
Evet.
Çok mu?
Oldukça pahalı.
Efendim pahalı ve yok. Ülkemizde imalatı yok efendim. Yok.
Tabii imalat konusuna gelince diğer bir takım sosyal konular da giriyor. Bugün otomotiv sektörünün çok geliştiğinden bahsediyoruz ülkemizde. Belli rakamlar içerisinde belli arabaların yapılması lazım. Bu arabalar nasıl olacak? Kişinin oturduğu koltuğun yan tarafına tekerlekli sandalyesini monte edebilecek, elden kumandalı olacak, otomatik vitesli olacak ama bugün ülkemizde görüyoruz ki ben bir normal vatandaş olarak arabamı park ettiğim zaman kapımı açmaya kalktığımda kaldırım müsaade etmiyor.
Yani.
Veya siz bu arabadan indiniz, tekerlekli sandalyenize oturdunuz, Kaldırımlar arabalarla dolu, gidebileceğiniz bir yer yok.
İnemeyeceksiniz, arabada kalacaksınız. Evet.
Bu program için teklif geldikten sonra ben hep o gözle de bakmaya başladım. Örneğin geliş gidiş yönü olan bulvar tipi yerlerde orta refüjde yayaların geçiş için düz alan var ama tekerlekli sandalye kullanan yurt dışından biraz sonra Faruk Bey de örnekler vereceklerini söylediler.
Yok.
Bir restoranda yemek yerken iki basamaklı restoran bölümünde asansör olduğunu gördüm. Ve bir tekerlekli sandalyeye gelindi. Bu merdiven lifli
Merdiven asansör efendim, lifli, özel.
Öyle.
sadece iki basamak için.
Özel.
Bunun nedenini daha sonra öğrendik. Siz eğer bu şekilde bir uygulama yaparsanız bir kere vergi indiriminden yararlanıyorsunuz. Yani devlet teşvik ediyor sizi.
Özendirici olaylar var.
Ya.
Özendiriyorlar. Bunun dışında yine Finlandiya'da bir bara gitmiştik bir kongre nedeniyle. Bir minibüs barın önüne geldi. Arkadan minibüsün arkasından bir asansör bölümü indi. İki kişi,
Minibüsün içinden indi asansör.
iki sandalye üstünde bayan görevliler tarafından indirildi, bara götürüldü.
Lift asansör.
Daha sonra gelip aldılar. Yani siz telefon edip ben tiyatroya gitmek istiyorum, ben sinemaya gitmek istiyorum dediğinizde böyle bir hizmet size sunulabiliyor.
Hocam fazla anlatmayın, ağzımı sulanmaya başlıyor. <laughs>
Şimdi ben tekrar ortopedi konusuna dönmek istiyorum. Ortopedik özürlüler konusunda gelişmelerden bahsetmiştim. Evvelden ortopedide biz işin içinden çıkamadığımız zaman en kolay yöntem kolu bacağı kesmekti. Yani bir yerde özürlü de yaratıyorduk ama niye? Fonksiyonel olsun diye, daha rahat yaşantısını devam ettirsin diye. Günümüzde artık damarlı kemik nakilleri, damarlı sinirli kas nakilleriyle, örneğin bacaktan bir kası alıp kola naklederek fonksiyon kazandırabiliyorsunuz. Doğum sırasında boyun sinirleri kopmuş bir kişi evvelden tedavisi mümkün değil diye gözükürdü. Son 10 yılda o kadar büyük gelişmeler oldu ki artık bu kişilerin kendi kendilerine elini ağzına götürüp yemek yemesi sağlanabiliyor. Son gelişmelerden birisi de son 4 omur bölgesinde ki ve leğen kemiği kırıklarında sinir yaralanmalarının artık tedavisi başlamış durumda.
Evet.
Şu anda en çaresiz kaldığımız bölüm bizim omurilik yaralanmaları.
Öyle.
Henüz daha bu konuda yeterli bir gelişme olamadı. Özellikle ben dünyada da henüz yok.
Dünyada oldu mu?
Çünkü günü gününe dünyayı takip etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bunun yanında bence Türkiye'deki ortopedik özürlülerin en büyük sorunlarından birisi. Örneğin karşımda şimdi ben bazı kısa bacak yürüme cihazları görüyorum. Bizim bu cihazlarımız standartlara uygun değil. Son derece ağır.
Hangileri efendim onlar?
Mesela ben de var, sözünün bitmesini bekliyordum.
Öyle mi?
Sayın hocama sorular yöneltecektim, görüşlerimi
Evet.
Evet.
belirtecektim.
Bunlar uygun cihazlar değil. Son derece ağır, hantal. Zaten belli bir kas gücüyle yürümeye çalışan kişiye ayrıca engel teşkil ediyor.
Evet.
Halbuki günümüzde, örneğin şimdi ben bu botların yanında çelik demir barlar görüyorum. Bunlar artık kaldırılmaya başlandı. Sadece makosen bir ayakkabıya monte edilen iki telle bu iş halledilebiliyor.
Evet. Bir şey söyleyeceksin.
Tabii.
Sayın hocam pardon, o dediklerinizi elde edeyim. Ben çalışan birisiyim.
O dediğinizi elde edebilmem için benim bir sürü engel aşmam lazım.
Nedir o engeller?
Rapor, efendim rapor alacağım. Hastaneye gideceğim. O raporu alacağım. Heyet raporu alacağım.
Niçin alacaksınız o raporu?
Ayağımdaki cihazımı yenileyebilmek için efendim. Ve orada diyor ki Türkiye standartlarında üretilen cihazı verebilirim. Devlet bunu karşılıyor.
Evet. Evet.
Yani o da sizin dediğiniz hantal cihaz. Ama Avrupa cihazlar, işte Avrupa'da üretilen cihazlar alabilmem mümkün değil. Benim kurumum ihaleye çıkacak. İhalede Türk malı olan ucuz oluyor. Avrupa'dan ithal edildiği için haklı.
İnsanın
Elde
Ben zaten Avrupa'dan ithal edilmesini çok savunmuyorum.
içerisinde fenalık geliyor. Evet. Bizde yapılsa.
Türkiye'de bunu yapılabilecek bir teknoloji var. Bunun hızlandırılmasından yana olduğumu belirtmek istiyorum.
Şu an teknoloji yok efendim. Öyle bir teknoloji yok.
maalesef yok efendim öyle bir şey.
Efendim şu anda Türkiye'de uygulanan teknoloji sizin de bu durumunuz icabı %100 biliyorsunuzdur eminim. Halihazırda 45-50 sene evvelki uygulanan yüksük mafsal teknolojisi.
Evet. Evet. Haklısın.
Muhakkak özürlü bir arkadaşımız bunu iki eliyle kullanmak zorunda.
Evet.
İki eliyle kullanırken iki ayağından da özürü varsa o cihazları nasıl kumanda edecek? Ayrıca o yüksük mafsal yürürken ayağın sallantı hareketleriyle açılıyor. Açıldığı anda yere düşüyorsunuz, ya biriniz kırılıyor ya kesiliyor. Bu yüksük cihazlar halen devlet hastanelerimizde uygulanan bir mevzuat gereği. Özel hastanelerimiz bunları yapmıyor, yapamıyor, atölyeler kurulmuyor. Sizin hastanenizi çok iyi yakından gördüm, biliyorum, evime de çok yakın. Türkiye'mizin sayılı hastanelerinden biri. Her yerde rampaları var, asansörleri mükemmel. Ama niçin devlet hastanelerinde bunlar yok? Özürlü bir arkadaşımız bir gün evvelinden gece yarısı gidip de orada sırada mı bekleyecek devlet hastanesinde? Devlet hastanelerinin atölyeleri niçin? Oktobuk firması mesela, sizler de bilirsiniz, cihaz, ortez, protez yapımında ellerinde benim geçtiği halde niye devlet hastanelerinin eline geçmiyor bu malzeme? Oradaki uygulamaların için yapmıyorlar. 50 sene evvelinin teknolojisini niye hala uyguluyorlar? Çeliğe verilecek sertlik derecesi ne az olacak ne çok olacak. Birinde kırılıyor, birinde yamuluyor, neticede işe yaramıyor. Türk malzemeleri, üzülerek, utanarak söylüyorum. Mafsal sistemlerinin değişmesi lazım. İmalat malzemelerinin değişmesi lazım.
Yani görülüyor ki pek çok şeyde teknolojinin çok gerisinde bir takım şeyler.
Birkaç şey daha ilave edebilir miyim?
Biraz süratli, süremiz azalıyor çünkü. Hemen.
Efendim hastalığımın teşhis ismi polio sekeli, hocam da biliyor. Polio sekeli olan kişinin kalıcı araz demek ve bir cihaz yardımıyla hayatınızı idame ettirebileceksiniz demek.
Evet.
Devlet memurları arkadaşlarım 193 sayılı gelir vergisinden tamamen muaftı. 1980 senesinden itibaren %100 vergi mükellefi oldular. Ondan sonra bu bir takım özel raporlar almak kaydıyla %40, %50'ye kadar indirilebildi. Bu %50'lik gelir vergisi muafiyeti ayda 1,5-2 milyon lira bile tutmuyor. Ama özürlü arkadaşlarım benim işine taksiyle gidiyor, taksiyle gelebiliyor. Otobüse dolmuşa inip binemiyor. Aradaki bu vergi farkı onun ulaşım sorununu karşılıyordu.
Evet. Evet.
Soru, şimdi vaktimiz de kısıtlı olduğu için bir soru sormak istiyordum Faruk Bey'e burada.
Evet. Tabii.
Şimdi Faruk Bey, Türkiye'de yani belli bir iş yerlerinde belli bir takım özürlü alma durumlar var değil mi?
Mecburiyetleri var. Belirli oranlarda.
Mecburiyetleri var daha doğrusu. Evet.
Evet, evet.
Şimdi yine Gaziantep'ten örnek vereceğim çünkü hep daim orada kaldığım için.
Evet.
Şimdi bir belediyede sınav açıldı. Bir sınava katıldık özürler olaraktan. Yani bir sınav verdik, yaptık. Yani daha sonra baktık o belediyede torpil olan insanlar işe girdiler. Yani şimdi konuyla alakalı değil ama yani zamanımız kısıtlı olduğu için alınmadı.
Hayır, doğru, anladım. Peki hiç özürlü alınmadı mı?
Bir de Sayın Celal Doğan'ın şöyle bir konusu oldu.
Alınmadı.
Yani burada da belirtmek istiyorum. Bizim derneğimize geldi Gaziantep'te seçimden önce. Bize vaatte bulundu. Ben
Şimdi isim vermeden konuşalım çünkü yani cevap hakkı şey yapabilir.
tabii.
Yani aslında bütün iş yerlerinin, belediyelerin, şuranın, buranın belirli oranlarda
Evet. Şimdi benim hatırlamak, yani söylemek istediğim konu şu yani illaki seçim zamanlarından bizi hatırlıyorlar.
orası öyle.
Yani önce bize balık
Pardon, bu konuda bir şey
Efendim bir saniyenizi rica edeceğim.
tutmayı öğretsinler.
Bir küçük reklam arası vereceğiz, sonra devam edeceğiz.
Evet.
Baksanıza siz de siz de taksanıza Takmatik yeni oyunumuz istediğimiz her yerde. Takmatikler sadece lezzet dolu paketlerde, sekizgende bütün olay takmatiği takmak kolay, benzeri yok takmatiğin, köşelerini iyi say. Takmatikle tıkır tıkır taka taka takıyoruz, uçak gemi kule neler neler yapıyoruz. Takmatik hadi sen de tak.
Sadece kar paketlerinde.
Tefal'le uzun yıllar mükemmel yemek pişirmenin sırrını anlamak için çok yakından bakmak gerekir. Hem içine hem dışına. Isıyı tüm yüzeye eşit olarak yayan ısı kanalları ve dayanıklı petek dokulu iç yüzeyiyle yapışmaz tavaların uzun ömürlüsü Tefal'dir.
Tefal, sen her şeyi düşünürsün.